Bakın arkadaşlar, yalan yok bak. Görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Sporda tamamen binde birde başlatıyorum. Spin wash yapıyor. Oo, çok fena dengesiz. İlk defa böyle dengesiz görüyorum. Çünkü banyo havlusu attım. Bak biraz daha uzun bekliyor. Normalde bu kadar uzun beklemez. Gördüğünüz gibi spin wash yapıyor. Biraz daha hızlı döndürüyor tamburu böyle. Ulan Direct Drive bile 2010'da yaptı bunu. Universal Motor bile bunu yapıyor yani. Özellikle karmada da yapıyordu. Ben hatırlıyorum. Bu servis makineyi yazılım atmadan önce de oluyordu. Bakın gördüğünüz gibi su azalmıyor. Pompa çalışmıyor. Yalan yok. Görüyor musunuz? Sesi gelmiyor. Ama durulamalı sıkma yapıyor. Yani dediğimiz spin var. Binde ama %1'de. Bak gösteriyorum. Yalan yok. Normalde bu kadar hızlı dönmez. Direkt böyle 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 yapar. Ama bu böyle böyle yapıyor. Bu modlama falan değil. Bu sporlarda ya yıkama kalitesini arttırmak için. Belirtmemişler kullanım kılavuzunda ama yıkama kalitesi arttırmak için %100 kesinlikle garantili. Özellikle böyle Fuzilogic daha yıkamaya başladıktan sonra girmiyor ya. Az su alıyor, böyle spin wash yapıyor. Fuzilogitsiz ne desem daha yeni başladıktan sonra su böyle alıyor diyelim, döndürüyor böyle. Ya Fuzilogic başlamasa da bu makine yıkama kalitesini arttırıyor.
Hiç yalan yok. Hiç yalan yok. Bir dakika, bunda doğru tap var mıydı lan? Ana yokmuş. Ama ben bir manyak olduğum için, yumuşatıcı olmadığı için yumuşatıcı yerine deterjan koydum. Aman. <laughs> Aman ıslanmasın. Şu an dengesiz. Bu ses nereden geliyor? Allah Allah, neyse.